Roblox yasağına rağmen Roblox'a girmeyi göstereceğim. İlk olarak Google'u açıyoruz ve APK Pure indir yazıyoruz. Bunu indiriyoruz. İndikten sonra açıyoruz. Arama yerine Roblox yazıyoruz ve indiriyoruz. Girince bizden izin istiyor, izin veriyoruz. Yükleye basıyoruz. Şu anda Roblox'u indirdik ama girmek için VPN gerekiyor, o yüzden Play Store'u açıyoruz ve Secure VPN'i indiriyoruz. Secure VPN'i açınca önümüze gelen reklamı kapatıyoruz ve ortadaki bağlan tuşuna bir kere tıklıyoruz. Bağlandı yazdıktan sonra işimiz tamamlandı, artık Roblox'a girebilirsiniz. Ben böyle giriyorum. Video işinize yaradıysa abone olup like atmayı unutmayın. Eğer yapamadıysanız yorumlarda yazın, yardım etmeye çalışırım.